Değiştirelim.
Niye bu daha mı uzun?
Hiç ayıp şeylere alışkın değilim ben.
Hayır, yönetmenimiz hepimizin zevkini biliyor herhalde ona.
Yani benim durumumu düşünebiliyor musunuz burada? Ne diyebilirim? Hiçbir şey diyemem. Size şu sorularınızı vereyim mi?
Tabii.
Peki biraz bana kendinizden bahseder misiniz?
Kızım. Ve <laughs> istiyorum yani.
Ne istiyorsunuz?
Yani <laughs> anlamadım ne istiyorum. Tabii bunun çoluğu çocuğu var artık, unuttu her şeyi. Yani beraber olmak istiyorum ben de. İnşallah bu bir başlangıçtır. Sizin programınızı bunun için seviyorum. İnsanları birleştiriyorsunuz. Modern bir pezevenklik gibi bir şey. <laughs>